Mit uyur musun? Yeni çekeceğimiz filmde Mit'in bir uyuma sahnesi var. Çok güzel bir ortamda, güzel bir ambiyansta onun provalarını yapıyoruz. Eğitimini yapıyoruz. iki üç gündür çalışıyoruz buna. Yoksa normalde üzerinde battaniye varken böyle mışıl mışıl uyuyor numarası yapmaz. O battaniyeye saldırır. Parçalamaya çalışır. Gayet sakin şu anda. Uyuyor beyefendi. Güya uyuyor, uyumuyor da. Mit uyur musun? Uyuma, uyuma numarası yapıyor yani. Oğlum gözlerini açık mı uyuyorsun? Kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Pırıldak. Aferin. Güzel. İşte böyle. Mit uyu. Mit uyu. Mit uyu. Mit tatil bitti gel. Aferin sana.